Hepinize selam. Herkese selam arkadaşlar, ben Akat. Bugün sizlerle birlikte yani part 3'ünü çekiyoruz, 67. bölümü. Yarrağını siktik lan şimdi. Aa, kurtardı lan. Kurtarmaya çalışıyor. <laughs> Monitörü kıramıyoruz. Bize niye öyle creepy gülüş yaptı? Harbi creepy gülüş yaptı. Orada Esselamun Aleyküm mü dedi? Yoksa bana mı öyle geldi lan? Harbi Esselamun Aleyküm dedi lan. Ya burada monitör çatlamış. Evet, yani beklemiyordum. Çünkü görmüştüm bunu şeyde, kapak fotoğrafında. Öyle işimiz yaktı ama. E bu arada bu fake he. Şu şey. İçinde bir şey yok mu? Ya bu yüz sana yakışıyor mu da yapıyor musun sen, mal mısın? Gerizekalı bu yap. Bir kere de bak, bir kere de şu yüzü yapmasan geberir misin ya?